Başkan Ertemur, basın bizim için bir ailedir. Pamukkale Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Denizli basınıyla bir araya geldi. Pamukkale Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kapsamında Denizli'de görev yapan yerel ve ulusal basın temsilcileriyle buluştu. Basının demokrasinin temel taşı olduğunu vurgulayan Başkan Ertemur, "Sizler bizim gözümüz, kulağımız ve vatandaşla aramızdaki en güçlü köprüsünüz" dedi. Pamukkale Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kapsamında Denizli'de görev yapan yerel ve ulusal basın temsilcilerini Pamuk Kafe Üniversitede ağırladı. Programa Denizli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Nuri Boyacı'nın yanı sıra Pamukkale Belediye Başkan Yardımcıları Himmet Yavaş, Avukat Uğur Çizmecioğlu, Gürhan Dereköy ve çok sayıda basın mensubu katıldı. Program samimi bir sohbet ortamında devam ederken günün anısına çekilen hatıra fotoğrafıyla sona erdi.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kapsamında son etkinliğimizi yapıyoruz. Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın e, Ali Rıza Ertemur'un davetlisi olarak e, buradayız. Bir haftadan beri çok konuştuk. E, neredeyse söyleyecek söz kalmadı. Ben e, tüm meslektaşlarımın yirmi dört saat e, ailelerinden feragat edip Denizli halkını bilgilendirmek, Türk halkını bilgilendirmek için e, görev yapan tüm meslektaşlarımın on Ocak gününü kutluyorum. Aslında kutlama biraz e, yani tam yerine oturmayacak çünkü birçok sorunumuz var. Bunları çok çok dile getirdik. E, ama birkaç tanesini kısaca özetleyeyim. Biz acilen bir e, basın meslek yasası çıkarması gerektiğini, gazetecilerin e, niteliklerinin e, ve standartlarının belirlendiği gazetecilik mesleğinin e, bir yasa istiyoruz. İkincisi, yargı konusunda e, özellikle e, yasalarda çok fazla basın özgürlüğünü e, engelleyici e, maddeler var. Bu maddelerin kaldırılmasını istiyoruz. Ve son dönemde yargı erkinin de özellikle bu konuda ifade özgürlüğünü genişletici e, olmaktan yana daraltıcı bir e, bakış açısı içerisinde olduğunu görüyoruz. E, bu yüzden özellikle yalan haberi alenen yaymak maddesinden birçok arkadaşımız, meslektaşımız gözaltına alınıyor, haklarında soruşturmalar açılıyor, tutuklanıyorlar. Ee, biz yargı erkinden de basın özgürlüğünü geniş biçimde yorumlamaları e, e, temennisinde bulunuyoruz. Bu vesileyle e, Denizli'de özellikle son dönemde artan maliyetler, tüm Türkiye'de böyle artan maliyetler nedeniyle e, basın kuruluşlarının ciddi anlamda sıkıntı içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle görüntülü, görsel televizyonlar bu konudan çok etkileniyorlar. Yüksek uydu kiraları ciddi anlamda özellikle Anadolu basınını e, çok olumsuz etkiliyor. Bu anlamda TürkSat'tan ve diğer e, yetkililerden Anadolu'da yayın yapan televizyon kuruluşlarının uydu kiralarının e, belli makul orana getirilmesini e, talep ediyoruz.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Buraya gelirken hep şöyle bir şey düşünmüştüm. Gideceğim yer neresi? Bizim ailemiz, bizim yıllardır birlikte olduğumuz, dostluk, kardeşlik köprüsü kurduğumuz bir cemiyetsiniz, arkadaşlarımızsınız. Biz siyasetçilerin gözü kulağısınız. Bizleri yönlendiren, bizleri kucaklayan, bizleri siyaset yaptığımız mecrada e, alan açan ve bir toplumla, e, vatandaşlarla bizi e, bir araya getiren ve bizim duygu ve düşüncelerimizi yansıtan arkadaşlarsınız. Bu anlamda hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, zor günlerden geçiyoruz. Sizler de zor günlerden geçiyorsunuz. Aslında gazete, gazetecilik demokrasinin bir gereğidir. Halkın haber alma özgürlüğünü, halkın e, bu siyasetçilerin bizim siyaset yaptığımız alanlardaki bilgiyi halka taşıma özgürlüğünü yaşayan insanlarsınız. Ama zor günlerden sadece siz geçmiyorsunuz. Hepimiz de zor günlerden geçiyoruz. Bugün yazdığınız bir yazıdan ötürü tutuklanan arkadaşlarımız var. Yaptığı bir yorumdan ötürü tutuklanan arkadaşlarımız var. Yani hukukun dahi olmadığı bir alanda, bir ülkede e, nasıl bir gazetecilik yapacaksınız, nasıl siyaset yapacaksınız? Görüyorsunuz. Belediye başkanları tutuklanıyor, gazeteciler tutuklanıyor. Böyle bir ortamda e, bir mücadele içerisinde hep beraber yürümeye devam ediyoruz. Ama bu zorlukların aşılacağına inanıyorum. Çünkü sizler olmazsanız bizlerin e, de kanal damarlarımız tıkanacaktır. Kanallarımız tıkanacaktır. Vatandaşla olan ilişkimiz kopacaktır. Bu anlamda hepinize farklı farklı görevler düşüyor tabii ki. Ama e, şunu söyleyebilirim. Uzun yıllar siyaset yapan bir kardeşiniz olarak birbirimizle çok güzel diyaloglar kurduk zaman içerisinde. Sizinle e, yol yürümenin avantajları, sizinle birlikte olmanın avantajları bir siyasetçi olarak çok ama çok farkındalık yaratıyor. Bu nedenle sürekli ilişki içerisinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani sizlerle birlikte bu bilgi alışverişini sürekli yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Zaman içerisinde bazen e, kopukluklar da oluyor, bazen farklı anlayışlar da oluyor ama önemli olan e, bir araya geldiğimizde bütün bu e, olumsuzlukları, özellikle şehrimizde yaşanan olumsuzlukları giderebiliyoruz diye düşünüyorum. Yani sizler olmazsanız bizlerin de yaşam şansı çok fazla yok. O nedenle sizin ayakta durmanız lazım. O, o nedenle sizin direnmeniz lazım. Ve bu dirençle bizim size katkımız olması lazım. Bu, bu anlayışla biz e, birlikte yol yürümeyi devam edeceğiz. Ben de hepinizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Aslında bir gün değil, siz e, hayatın her alanında üç yüz altmış beş gün sokaklarda, kar kışta böyle koşan insanlarsınız. Bütün gününüzü kutluyorum. E, başarı diliyorum sizlere. Yolunuz açık olsun. Kutluyorum gününüzü.